Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu aldım. Bu kutuyu aldım ve içinden ne çıkacak bilmiyorum. Benim şurada göstereyim. Bir dakika. Burada hani şeyler var ya. Göstereyim. Ox var, Lunar Ox var, Metal Ox var. Bende bir tane Ox, iki tane de Lunar Ox var. Metal Ox'un çıkmasını gerçekten aşırı fazla istiyorum. Şimdi açacağım ama. Hadi bakalım acaba ne çıkacak?